Burada yatan adamın karısıyım. Bu mezarda yatan Boran Albora değil. Benim kocam.
Uzak Şehir ikinci sezonuyla izleyiciyi yeniden ekrana kilitlemeye hazırlanıyor. Diziyi özleyenler beğen tuşuna basmayı unutmasın, sayımızı görelim. Yeni sezonda geçmişin karanlık sırları bir bir açığa çıkacak. Boran'ın yaşadığına dair söylentiler yayılacak. Ancak gerçek çok daha sarsıcı. Boran aslında öldü. Dizi boyunca gösterilecek flashback sahnelerinde Boran'ın geçmişiyle yüzleşeceğiz ve bu sahnelerden birinde Cihan'ın Boran'ı bıçakladığı ortaya çıkacak. Boran'ın katilinin kim olduğu ise çok yakında netleşecek ve bu sır tüm konağı alt üst edecek. Öte yandan Mine konakta kendini yüksekten atarak herkesi yasa boğacak ve acı dolu bir veda yaşanacak. Bu trajedi Alya ile Cihan'ın aşkını da gölgeleyecek ve ilişkilerini zor bir sınava sokacak. Tam her şey yoluna giriyor derken ihanetler, şok edici gerçekler ve bitmeyen hesaplaşmalar ikinci sezonu nefes kesici bir hale getirecek. Sizce Cihan'ın gizlediği başka sırlar da olabilir mi? Hangi çifti daha çok yakıştırıyorsunuz? Fikirlerinizi yorumlarda bekliyorum. Şimdilik hoşça kalın.